Hollanda'da yapılan bir araştırma, ailelerin e, anne babalar ve çocuklarla yapılıyor. İki yıl boyunca sürüyor bu araştırma. İlk olarak şunu soruyorlar. Çocukların narsizm ve özgüvenlerini ölçüyorlar. Tamam mı? Sonra anne babanın, anne babanın çocuğunu ne kadar üstün gördüğünü ölçüyorlar. Ne kadar üstün gördüğünü. Bunu nasıl ölçüyorlar? O soruları söyleyeyim mi size? Benim çocuğum sayesinde sınıfları daha eğlenceli. Benim çocuğum özel ilgiyi hak eder. Benim çocuğumun diğer çocuklara göre yetenekleri daha yüksektir. Benim çocuğum hayatta ekstra şeyleri hak eder. Benim çocuğum diğerlerinden daha özeldir. Çocuğum sıradan bir çocuk olsaydı çok üzülürdüm. Tamam mı? Çocuklarının ne kadar üstün gördüklerini ölçüyorlar. Sonra altı ay sonra aynı ölçekleri bir daha yapıyorlar. Aynı ölçekleri bir daha yapıyorlar. Aynı ölçekleri bir daha yapıyorlar. Tamam mı? Burada biraz yani e, boylamsal araştırma yapıyorlar. Ne buluyorlar? Eğer çocuğunu üstün görme arttıkça narsizm artıyor. Çok enteresan. Üstün görme azaldıkça özgüven artıyor. Yani zaten anne baba çocuğuna sen özelsin, sen özelsin, sen özelsin derse çocuk ben özelim demeye başlamaz mı? Başlar ve narsizmin o boyutunu geliştirir. Sen prensessin, sen prensessin, sen prensessin derse çocuk kendini prenses olarak görmeye başlamaz mı? Başlar. Şimdi ödül ve övgü. Sizce çocuğunu özel olarak görenler mi daha çok övgü ve ödül verir, görmeyenler mi? Daha çok görenler verir.